Bilgili sevgili maceracı, eğlenceli. Hoppili hoppili hoppili. Hoppili.
Düt düt. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben Hoppili. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Altındağ Belediyesi Çocuk Trafik Eğitim Merkezi'ndeyiz. Evet, doğru duydunuz. Trafik Eğitim Merkezi. Bugün sizlerle birlikte trafik levhalarını ve bu güzel alanı tanıyacağız. Benimle birlikte bu güzel serüvene başlamak ister misiniz? Haydi başlayalım. Şimdi sizlerle birlikte buradaki küçük arabamızın yanına gidiyoruz. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki dönüşte sağ tarafa geçmemizi söylüyor buradaki levhamız. Ve buradaysa gördüğünüz gibi ileride bir yaya geçidi olduğunu bize uyarıcı şekilde söylüyor. Bir yaya geçidi işareti ve trafik lambası işareti. Trafik lambaları ne anlama geliyor? Hemen öğrenelim. Arkadaşlar, trafik lambaları en üstte kırmızı, ortada sarı, en alttaysa yeşil levhada bulunur. İşte bu trafik ışıklarının anlamı da şu anlama gelir dostlarım. Kırmızıda durursunuz, sarıda hazırlanırsınız ve yeşilde geçersiniz arkadaşlar. Trafik ışıklarımız gerçekten trafik düzeni için çok önemlidir. Bakın burada çok tatlı yeşil bir arabamız var. Ben birazcık büyük birisi olduğum için bu arabaya sığamıyorum dostlar. Ama bu araba çok ama çok güzel bir araba. Hadi gelin. Burada gerçek bir trafik ışığı var. Şu anda çalışmıyor. Ama eğer çalışsaydı burasında kırmızı, burasında sarı, burasında ise yeşil ışık olacaktı dostlarım. İşte gördüğünüz gibi 3 farklı ışık oluyor. Hadi şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi burası bir yaya geçidi arkadaşlar. Biz yürüyen yayalar olarak bu geçitten geçeriz dostlarım. Kesinlikle. Hadi şimdi tekrar karşıya geçelim. Karşıya geçmemiz için arkadaşlar burada yayalar için de bir ışık var. Üstteki kırmızı yani dur, alttaki yeşil yani geçebilirsin demek arkadaşlar. Tıpkı arabalara olduğu gibi biz insanlara da yaya geçidinde böyle ışıklar yapmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bekliyorum çünkü şu an kırmızı yanıyor. O da ne? Yeşil yandı. Şimdi karşıya geçebilirim dostlar. <laughs> Hadi gelin benimle bu güzel alanı tanımaya devam edin. Gelin bakın buralarda daha çok güzel şeyler var. Ben gerçekten trafik levhalarını öğrenirken çok keyif alıyorum. Bakın arkadaşlar. Burada Bir, iki. İki tane tabela var dostlarım. Buradaysa sarı renkte yanıp sönen bir tabelamız daha var. Arkadaşlar bu dikkatli geç anlamına gelir. Çünkü buradaki tabeladan anladığımız üzere burada bir tren yolu var arkadaşlar. Şuradaki rayları görüyor musunuz? Bakın. Hop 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 hop. <laughs> Hoppili düştü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tren yolu olduğu için buradan dikkatli geç anlamında buradaki ışığımız yanıp yanıp sönüyor. Buradaki tabelamız ise sola mecburi dönüş demek. Peki neden mecburi arkadaşlar? Şu yüzden, çünkü bu yolda dümdüz bir şekilde gidemiyoruz. Gördüğünüz gibi mecburen sola doğru dönmek zorundayız. Hadi benimle gelin. Bakın dostlar, gördüğünüz gibi yolumuz ikiye kısma ayrılmış. Bu tarafı gri renkte, hop bu tarafı ise mavi renkte. Arkadaşlar peki bu yolu neden ikiye ayırmışlar? Hemen cevaplayalım, gelin. Çünkü bu yüzden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir bisiklet tabelası var. Buradaki mavi küçük yol bisikletliler için, hop hop. Buradaki büyük gri yolsa taşıtlar için arkadaşlar. Motosikletler ve arabalar için. <laughs> Hadi gelin bu güzel yeri tanımaya devam edelim dostlar. Burada iki tane tabelam var. Birincisi bu. Gördüğünüz gibi lacivert renkte ve üstünde beyaz renkte bir H harfi var. Altındaysa önce yaya yazan bir siyah tabelam var. Arkadaşlar aşağısındaki aslında çok basit. Önce her zaman trafikte yayalara yol vermemiz gerektiğini söylüyor. Üstteki ise bir hastane levhası. Buraya yakın veya buraya çok ama çok yakın bir yerde bize hastane olduğunu söylüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? <laughs> Gerçekten çok etkileyici. Gelin buradan güzelce öğrenmeye devam edelim. Burada bir üst geçit işareti var arkadaşlar. Üst geçit ne demek? Arkadaşlar bazı yollarda yaya geçidini kullanamayız. Bu sebepten dolayı üst geçitlerimiz veya alt geçitlerimiz vardır. Alt geçitler tıpkı bir tünel gibidir arkadaşlar. Aşağı indiğiniz yerden hop aşağıdan yürüdünüz, yürüdünüz, yürüdünüz ve hoppa yukarıdan çıkmış olursunuz arkadaşlar. Üst geçitlerse tıpkı burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi gelin orayı da öğrenelim.
Burada bir park işareti var. Birazdan size üst geçidi anlatacağım. Ama ondan önce bu güzel levhayı göstermek istedim. Çünkü burası bir otopark alanı, gördünüz mü? Buraya arabalarımızı ve şuradaki yere de bisikletlerimizi park ediyoruz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı burada bir park levhası var. Buradaysa 2M yazan bir levha var. Bu ne demek peki? Üst geçitimizin yerden yukarı doğru olan azami yüksekliğine deniliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani buradan buraya kadar tam tamına 2 metrelik bir yükseklik var arkadaşlar. Şimdi size üst geçidi kullanmayı öğreteceğim. Hadi gelin. Mesela ben buradan karşıya geçmek istiyorum. Ama o da ne? Bir yaya geçidi yok. Yani buradan karşıya geçemem. İşte o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz dostlarım? Gördüğünüz gibi üst geçitimize çıkıyoruz. Ben şimdi çıkmaya başladım. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Çıktım, çıktım. Hop, hop, hop. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bir üst geçitteyim. Gerçek üst geçitlerde aşağıdan arabalar böyle fiu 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 diye gidiyor arkadaşlar. Şimdi ben üst geçidimi tamamlıyorum ve aşağı doğru iniyorum. Bakın. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop. Gördüğünüz gibi az önce karşıdaydım. Şimdi ise buraya geçtim. Üst geçit sayesinde oradan buraya çok kolay bir şekilde geçebildim arkadaşlar. O da ne öyle? Arkadaşlar burada çok güzel bir araba var. Ama bu arabayı süs olsun diye buraya böyle dikmişler. Çok inanılmaz duruyor. Hem de mavi renkte, gördünüz mü? Ben mavi rengi çok severim arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte başladığımız yere tekrar dönelim. Hadi. Arkadaşlar bugün burada sizlerle birlikte birçok şey öğrendik. Yaya geçitlerini öğrendik. Birçok trafik levhası öğrendik. U dönüşüne kadar öğrendik dostlarım. Gerçekten eğer bir gün trafiğe çıkarsak şimdiden birçok bilgi biliyoruz. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.